Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme notlarına bakacağız. Bu anlattığım özelliklerin hepsi Eylül ayında gelecek güncelleme ile birlikte orijinal sunucuda olacak. Yenilenen Johnson'da çok büyük bir düzenleme yapıldı. Artık ultisine bu şekilde bineceksiniz. Yani seyir halindeyken bile Johnson yanınızdan geçtiğinde bakın bu tuş aktif gözüküyor. Eğer tıklarsanız direkt arabaya binebiliyorsunuz. Yani yoldan geçerken de size alabilecek. Bakın bu şekilde binebileceksiniz. Çok daha işlevsel bir Johnson kahramanı göreceğiz yeni güncelleme ile birlikte. Eğer tıklamazsanız da zaten binemiyorsunuz. Ee, içine alıp da götürmüyor. Siz isterseniz binebiliyorsunuz arkadaşlar Johnson kahramanına. Bakın isterseniz böyle binebileceksiniz artık. Rafaela Buff yedi ultisindeki gösterge indikatörü bakın iki katına çıkarılmış neredeyse. Artık daha geniş alana kullanabilecek ultisini bu şekilde. Ayrıca yine ultisindeki ışıkların yağma hızı arttırılmış arkadaşlar. Daha seri gördüğünüz gibi rakip kahramanlara bu ışıklar gidiyor. Böylece daha iyi stunlayabilecek Rafaela kahramanı ultisiyle. Vexana Buff yedi birinci yeteneğinin gösterge genişliği arttırılmış. Beceri uçuş hızı da birazcık arttırılmış. Bakın daha seri kullanabiliyor. Bu çok iyi olmuş gerçekten. Patlama gecikmesi de yine kaldırılmış. Birinci yeteneğinin hemen attığınızda direkt patlıyor arkadaşlar düşman kahramanda. Birinci yeteneğine bir de e, bu dehşete düşürmesinde düzenleme yapmışlar. Dehşete düşürme bir alanın içindeki düşman kahramanı hareket ettirme yerine bakın belli böyle sabitliyor. O alana sabitleyecekmiş artık. Yani böyle hareket ettirmeyecek. Bir de kaldırılan özelliği var. Eskiden böyle düşmanların birine vurduğunuzda etrafındakiler de e, dehşete düşüyordu. Onu da kaldırmışlar. Artık etrafındaki düşman kahramanlar dehşete düşmeyecek arkadaşlar. Vexana'nın ikinci yeteneğindeki gecikme süresi bir nokta üç saniyeden sıfır nokta sekiz saniyeye düşürülmüş. Artık daha hızlı rakibin üstüne çarpacak. Fakat bu düşman kahramanları yüzde otuz yavaşlatma özelliği vardı bu yeteneğin. O kaldırılmış arkadaşlar. Çemberin etrafındaki düşmanlar artık yüzde otuz yavaşlamayacak. Florian'da dengeleme yapıldı. Pasifindeki umut çiçeğinin dost kahramanlara verdiği özellik arttırıldı. Şu anda orijinal sunucuda elli artı fiziksel saldırı ve büyü gücünün yüzde altmış iken yeni haliyle yetmiş artı fiziksel saldırı ve büyü gücünün yüzde yetmiş kadar ekstra her beş saniyede bir hasar verecek düşman kahramanlara. Ayrıca her temel saldırı kullanışında bu özelliğin bekleme süresi azalacak. Yani beş saniyede bir değil de dört saniye üç saniyede bir sürekli tetiklenecek bu özellik. Ayrıca ikinci yeteneğinin de rakip kahramanlara etkilediği stun süresi bir saniyeden sıfır nokta yedi saniyeye düşürülmüş. Artık daha kısa süre stunlayacak. Fakat daha desteksi bir rolü olmuş Floryn kahraman. Yenilenen Lolita Nerf yedi birinci yeteneğinin temel hasarı ilk seviyede yüz, son seviyede yetmiş beş olacak şekilde her seviyede düşürüldü. Ayrıca birinci yeteneğinin düşman kahramanların maksimum H P'sine oranlı hasar özelliği vardı. Bu da kaldırıldı arkadaşlar. Artık sadece temel hasarı kadar vuracak birinci yeteneği. Matilda buff yedi birinci yeteneğinin kullanım süresi arttırılmış. Ultisiyle daha uyumlu olması için artık daha uzun süre sürecek bu birinci yeteneği. Ultisinde düzenlemeler var. Ultisinin uçuş hızı düşürülmüş. Uçuş süresi arttırılmış. Artık daha uzun süre uçacak. Bakın şu şekilde atıyoruz. Gördüğünüz gibi daha yavaş ama daha uzun süre uçuyor artık Matilda kahramanı ultisiyle. Yine ultisinde bir düzenleme daha yapılmış. Ultisiyle işaretlediğiniz, yani ruh işaretiyle şöyle işaretlediğiniz düşman kahramanlara vurulan e, menzili biraz daha arttırılmış. Bunlara daha uzak menzilden vurabileceksiniz arkadaşlar. Böyle bir şey yapmışlar Matilda kahramanın ultisinde. Zaten bu yeni ultisiyle artık böyle tokmak gibi istediğiniz tarafa da kendiniz atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle de bir şey yaptılar. Şöyle bakın mesela şuraya atlamak istiyorum. Buraya da gidebiliyorum istersem. Matilda'nın ikinci yeteneği de buff yedi. İkinci yeteneğiyle artık Matilda atıldığında dost kahramanlar çok daha uzun süre Matilda'nın yanına gidebilecek arkadaşlar. Bakın çok uzun süre sürüyor artık bu üzerindeki şey. Yani istediğiniz zaman bu süre zarfında tıkladığınızda Matilda'nın yanına gidebileceksiniz. Baya baya arttırılmış gerçekten. Neredeyse iki üç katı olmuş diyebilirim arkadaşlar orijinal sunucuya göre. Nolan buff yedi pasifindeki menzilli saldırısının temel hasarı iki yüzden iki yüz seksene çıkarıldı. Ayrıca birinci ve ikinci yeteneğinin bekleme süreleri ilk seviyede sıfır nokta beş saniye daha fazla olacak. Yine enerji tüketimi de ilk seviyede otuz beşten başlayıp son seviyede yirmi beşe kadar düşüyordu. Artık her seviyede yirmi beş olacak birinci ve ikinci yeteneğinin enerji tüketimi.
Bana güvenebilirsin.
Hazır mı? O zaman başlayalım.
Uhu! Alevlerle birlikte savaş alanını kıyamete çevireceğim.
Ben karanlığı delip geçen ay ışığının ete kemiğe bürünmüş haliyim.
Benedetta ve Irithel'e gelecek yeni Ducati işbirliğindeki kostümler. Kostümler birebir ekranda gördüğünüz gibi olacak. Etkinliği de Eylül-Ekim ayı içerisinde orijinal sunucuda olacak. Önümüzdeki haftalarda test sunucusuna gelecektir. Geldiğinde bütün detaylarını sizlerle paylaşırım etkinliğin. Kostüm efektleri de yine geldiğinde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Eylül-Ekim ayı içerisinde orijinal sunucuda bu kostümler etkinlik ile. Egzorsistler etkinliği Eylül-Ekim ayı içerisinde orijinal sunucu olacak. Etkinliğin detaylarını daha önceden anlatmıştık. Yine test sunucusuna geldiğinde kısaca bir özet geçeriz. Hayabusa ve Granger'a yeni Exorcist kostümleri gelecek. Bu galerisinin görünümü ama bir ihtimal belki Kagura ve Yuzong'da ödül havuzunda olup dördünden herhangi birini istediğinizi alabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz bir taneyi hemen hemen e, çok az bir elmasla alabiliyorsunuz. Bakalım e, geldiğinde zaten detaylarını sizlerle yine paylaşacağım.
Gaze upon the edge of the void.
Nana'yla arkadaş olmak istemez misin?
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Saat on birde Bulutların Ötesinde etkinliğinde Savior ve Edith'in olduğu kısım gelecek. Onunla birlikte buradan kırk nadir parçayı nasıl aldığımızı sizlere yine göstereceğim. Hatırlatmak amaçlı. Zaten biliyorsunuzdur çoğunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.